Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kıymalı mantar çanağı hazırlayacağım. iki yüz gram kıymamız var. Bunu bir tavaya alıp az bir sıvı yağ ile birlikte kavuruyoruz. Kıymamız biraz kavrulduktan sonra üzerine orta büyüklükte bir kuru soğan ve bir tane de süs biber ekledim ben arkadaşlar. Acı sevmiyorsanız bunu eklemeyebilirsiniz. Biraz da soğanımızla birlikte kavuruyoruz. Daha sonra üzerine tuz, pul biber ve karabiberden oluşan baharatlar ilave ediyorum. Siz isterseniz bunu damak tadınıza göre farklı baharatlar da kullanabilirsiniz. Evet, iç harcımız hazır. Diğer taraftan mantarlarımızı temizleyip hazırladık arkadaşlar. Biraz şapkalı mantarlarımız var. Küçük küçük doğradığımız domates, yeşil biber ve kaşar peynirimiz var. İç harcımızı mantarların içerisine dolduruyoruz. Üzerine küçük birer dilim kaşar peyniri ve küçük birer tane de domates ve yeşil biber ilave ediyoruz. Bu şekilde mantarlarımızı hazırlıyoruz. Oldukça pratik ve lezzetli bir yemek. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında yirmi yirmi beş dakika kadar pişiriyoruz arkadaşlar. Ve sonuç çok güzel. Mantar severlere kesinlikle tavsiye ediyorum. Oldukça güzel bir lezzet. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olur, beğeni ve yorumlarınızla destek olursanız sevinirim. Görüşmek dileğiyle.